Evet, biz kızımla gidiyoruz. Bu akşam onu bırakacağız.
Ben bir de videoyu açmamış. Ben de söyledim.
Bulancı. <laughs> Ay canım sen. Haklı çocuk. Ben fark etmemişim açmadığımı. Çocuk fark etti direkt. Anne açmamışsın, gel aç da öyle gidelim diye. Tamam dedim. Evet kızım, bay bay edebilirsin. Biz yola gittik, gidiyoruz kızım bırakmaya.
Bir şey diyeceğim.
Ha söyle.
Ben şu anda boka boka oynuyorum.
Boku boku. Ah. Hiç anladığım şey değil kızım.
Telefonu götürüyor musun sen yine?
He, yine aldı. Şarjını aldı babaannesini.
Söylersin pazar günü akşam ben, al- ben alacağım onu.
He, ben şimdi söyleyeceğim ona da.
Sen ararsın ben beş altı gibi köyde dönüş, dönüşte alırım onu.
Ha, aynen.
Al.
Ben arayamıyorum.
Kimi?
Benim telefon işlemeyecek. Batum'da çekmiyormuş.
Tamam beş altı gibi ben, ben alacağım, evde, evde olsun bu saatte.
Telefon olayı bitiyormuş. Tamam, ben derim hazır et. beş altı gibi gelecek derim.
altı olur, yedi olur.
Yani.
Benim gözüm mavi neden görünmüyor?
Acık beklersen giydirir gerekirse.
Telefondan mı mavi görünüyor?
Çünkü şey var.
Bakın bir sürü şehrim var.
Batum'da telefon iptalmiş.
Elif'in telefonundan ararım.
Aynen aynen. Elif'inkinden ara. Elif. Ama Elif'inki normal aramaya açık mı?
Açık diyorum. Bak denedim ya geçen akşam.
Ben arıyorum, konuşamıyoruz. Nasıl oluyor?
Nasıl arıyorsun yani?
Ya WhatsApp'tan konuşabiliyor. Onlar WhatsApp yok bunlarda.
WhatsApp'tan değil ya. No, normal ara Elif'in numarasını.
Arıyorum.
Bu numarayı ben alacağım zaten. Başka numara olacak ona.
Peki.
He?
Çıkmıyor.
Aha, telefona bakıyorum. Telefon orada ya.
Nerede?
<laughs> Takılı ya.
O. Elif. Duydun mu?
Sana çanta alacakmış çocuğum.
Şeyde bir Bugünkü de vardır. Belki bakarız.
Şeyi açtım da yolu gösteriyorum. Bizi değil.
Görmesin.
Hava bak, güneş şeyini görsün. Işıklı hali çok güzel buraların. Bu akşam. Demek ki onlar ha, tabii ki parkın içinde oturacaklarmış ama. Ha.
Hangi parkta?
Ama bizim orada Cumhuriyet Parkı'nda. Ama boş ver. Olacak iş değildi. Vakit kaybolur. Saat gece oldu zaten. Biz dönene kadar ev çoktan kalkmış olurdu.
Ben şu an çekiyorum şu an.
Evet canım.
Geldik biz.
Aa, geldik kızım. Seni bırakacağız şimdi. Az kaldı. Bak şu bakkal dediğim gibi yoktu. Oralarmış. Buralarda yok.
Bak görüyor musunuz?
İnternet şey açacağım.
Turuncu ev. Gördünüz mü? Tam karşıda.
Evet.
Turuncu ev var. Orası babaannemin evi.
Gözümde yaşım, bu benim aşkım deyip de göster. Aşkımın eseri deyip de göster. Özlemde kalırsan yoksa düşman.
Ben annemin yanına geldim. Ben
Şimdi seni.
Mustafa mı geçtik ya?
Evet geldik kızım, haydi gel. Çocuğum aman çok dikkat et, tamam mı bir tanem, hasta olma bir daha.
halamın evi de halamın evi de var. Mahalle gibi alttan yukarıya, alttan yukarıya çıkıyor değil mi?
Evet. Sen burayı bebekken de geziyordun alttan yukarı kucaklardan. Kediye bak, her yerde kedi maşallah. Koşa koşa geçiyor.
Zaten boncuğu yaralınız var. Göğsünde bir karınca şeyi var. Bir de göğsünde öyle şey var.
Ha burayı da.
Ha, geldik. Geldik burası abi. Geleyim bırakayım da geleyim.
Geldik Sarıdere.
Ne eve mi çıkacaksın bir de?
Aha şey, bunlar ne bir şey bak. Halasının kocası çocuğuyla.
Dedim mi pazar alacak diyor dedi ya bunu.
Ararım ben, ararım. Hep unuttum ben. Bakayım dur.
Gönlümde çağlayansın.
Telefonu aradım bir an oraya koydum unuttum da.
Öyle bir sevmişim geldi tarif et, sen bana armağansın. Yüzünden süzülse inan bir damla, gönlümde çağlayansın.
Haşim'e geçelim öyle gideriz.
Daha şimdi geçip de geliriz mi?
Haşim'e geçelim de diyorum. Bir daha buraya gelecek halimiz yok.
Geçeceğiz mi? Dur ben bir sigara alayım açıksa ya.
Kocacığım. Allah.
Tuttum da elini, yürekte can sesi var. Gördüğümde yüzünü, ah içime sarası.
Çocuğu dolmuş, mecbur çıkardım. Ay Allah'ım. Oo, benim sevdiğim şarkı arkadaşlar. Size de izleteyim, dinleteyim.
Ne arıyorsun bebek?
Sevda rengi gözlerine, derde derman gülüşüne, biraz daha doyamadım. Aramıza giren hayat sana düşman, sana düşman.
Sana İşte çocuğumu getirmek için bir yanda içim yanıyor. Ne yapayım ama azıcık iki gün olsun gitmek zorundaydım mecbur.
Zormuş unutmak bu geçmez yara.
Doğalgaz eski şarkı buradan ya.
Sevdan içimde bir kurşun misali.
İstiyor. Gelmek için can attı. Ne yapayım ben şimdi? Mecbur.
Bizde şey, kayınpeder İtfaiyede.
Ha.
Koltukta.
Aşk denen o büyük dağda ne kaldı gönlümüzde bir yıkıntı. Ekmeğe tuz banmak, yokluğa alışmak, her derdin çaresi var, en zor şey unutmak.
Evet arkadaşlar, Bancık'ta tur atarak şimdi Haşim Market'e doğru gidiyoruz.
Ekmeğe tuz banmak, yokluğa alışmak, her derdin çaresi var, nasıl zor dayanmak. Gözümde hala değerim varsa bir hatır sormaya uğra. Hiç gitme, bırak seninle bitsin ne kadar ömrüm kaldıysa.
Ama çift araba ondan yok.
Araba da
Ayrılmam lazım galiba.
Hayatın kendi hesabı varmış, boşuna hesaplar yaptık.
Boşuna hesaplar ya.
Kalbim aşk denizlerinde batmış, şimdi elde var yalnızlık. Aşk denen o büyük dağda ne kaldı gön
Evet, gel. Evet, kuzumu bıraktık geldik ama götürürken iyi de çok istiyor diye götürdüm ama paramparça oldum yine. Eve geldim şimdi ev bomboş, sesi yok. Ay, Allah herkese yardımcı olsun ne diyeyim. Çocuğum bir tanem benim, çok çok tatlı, çok. İnsana evladı her şey gerçekten öyle. Onu da öyle düşün, görünce çocuğuma çok istiyor diyerek kendi elimizle götürdük bıraktık. Gelirken de işte şey oldum yalnız. İçim böyle paramparça oldu. Yoksa normalde göndermezdim yani. Bugün aslında gelemiyorlardı belli ki. Alan olmayacaktı.
Ha bir dakika on beş gün sonra yine böyle olursa zaten götürmem, bir daha da bırakmam da öyle. Kendileri gelirlerse alırlar. Çünkü içim böyle diyorum ya, çok daha buruk. Kendi elimle götürünce daha kötü hissettim. Kuzucuğum ama çok mutlu girdi eve. Bir şey diyemiyorum ki kuzenini göreceğim diyerek o kadar mutlu ki anlatamam size. Çocuk işte çocuk. Şarkı türkü gittik oraya doğru. Ona izlete izlete bana bir şeyler anlatıyor. Telefonunu şükürler olsun dayısının verdiği hattımızla çalışıyor. Telefonu açtırırsam çalışır düşünüyordum. Kendi kendine telefon açılmış nasıl olduysa. Bir daha açtıracağız ama açılmış, numarası çalışıyor. Kuzucuğumla konuştum. Acık sesini duydum. En azından onu ararım da onunla konuşurum. Böyle arkadaşlar biz gittik geldik. Bir de alışveriş yaptık. Marketten işte orada Haşim var. Haşim Market. İnsan aklına içeri girince bir şey gelmiyor da neyi alsam diye düşünüyorsun. Sonra geliyor tek tek ama neyse işte bir iki bir şeyler aldık. Geldik. Şimdi Özgür az arabaya bırakmaya gitti bizim evin oraya. Annem de aradı yoldan. Kadıncağız arabayı görmeyince merak ediyor. Onlar nereye gitti acaba? Sağ salim gelsinler de tek derdi ne yapsın? Ana yüreği işte. Yoldan aradı, konuştuk. Neyse arkadaşlar bunu biraz daha geç yayınlarım. Ne de olsa diğerini yayınlamıştım. En azından da şöyle Bulancak'ı gezerken dolaşırken sizler de görün istedim. Güzel şarkıyla falan gittik geldik. İnşallah telif hakkı yemeden <laughs> yayınlayacağım. Sizler de beğenirsiniz inşallah. Sevdiğim parçalar çıktı. Ben de çok beğendim. Onları ben yükledim zaten o. <laughs> En azından iyi oldu. Görüşmek üzere efendim. Size iyi akşamlar dileyim. Burada bitireyim videomu. Ay dilimle dolaştı vlog. Daha var ya şey oldum ha. Çayla çocuğumda aklım beter oldum şu anda. Görüşmek üzere efendim. İyi akşamlar diyorum. Sizleri çok seviyorum. Allah'a emanet olun. Kendinize çok iyi bakın. Kucak dolusu sevgiler, selamlar gönderiyorum. Bu arada Yasemin'ciğimin annesi de Allah razı olsun mesaj atmış oraya. Keşke siz de olsaydınız diye ama işte ne yapalım. Eşim raporlu, bir yere çıkamaz zaten. Bir çalışıyoruz. Dedik ki yine bırakırdık bir günlüğüne ama ve inşallah bir gün beraber gideceğiz. Allah izin verirse Sercan'la falan yanlarına gideceğiz. Buradan izlerim. Ne yaptık hepsini tek tek buradan atacaklar ne de olsa Sevilcan da atacak, annesi de atacak. İzleriz arkadaşlar. Bay bay efendim. Görüşmek üzere.